Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan depremin vurduğu Adıyaman'da çadır kentte incelemelerde bulundu. Depremzedeleri ziyaret eden Erdoğan sorunlarını dinledi. İncelemelerin ardından açıklamalarda bulunan Erdoğan şunları söyledi.
Kahramanmaraş ile Hatay ve Adana illerimizi ziyaret ederek oradaki durum tespitlerini yaptık. Dün de Gaziantep, Osmaniye ve Kilis'teydim. Orada yine durum tespitlerini yaparak depremzede kardeşlerimle bir arada olduk. Depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimizin yakınları itibariyle söylüyorum. İnşallah bu binaların hepsini bir yıl içerisinde yetiştirmekte kararımız var. Gerek bakanımıza, gerek ilgili birimlerimize bu konuda gerekli talimatları verdim. Deprem anından itibaren devletimiz tüm kurumları, personeli, teçhizatı, araç gereçleriyle arama kurtarma ve yardım faaliyetleriyle alanda olmuştur. Depremin yıkım etkisi 10 ilimize ve 500 kilometrelik bir alana yayıldığı için işimiz maalesef çok zor oldu. 10'ar bin lira vatandaşlarımıza vereceğiz. Bütün bunların yanında çadırlarda kalmayan, kalmak istemeyen vatandaşlarımıza da kira bedelini ödemek suretiyle konutlara geçmelerini sağlayacağız. İster Adıyaman'da gidilebilecek konutlar varsa oralarda kira olarak veya farklı illere geçmek suretiyle farklı illerde de kiralama suretiyle bir yıl itibariyle buralarda benim vatandaşlarım kalabilecek. Bu arada da biz inşallah buradaki konutları inşa etmiş olacağız, yapmış olacağız. Tabii bütün bunlarla deprem bölgesinin her yerinde arı gibi çalışan ekiplerimizin, kamu görevlilerimizin, sivil toplum mensuplarımızın, gönüllülerimizin gayretine sahibiz.